Evet arkadaşlar, kiralık kalecilik yaparak Tofaş alıyoruz. Vlog ikideyiz. Bugün gene İzmir Atatürk Lisesi'ndeyiz. Turnuva maçındayız. Geçen maç benim hatam yüzünden maçı kaybediyorduk. üç iki şansa kazandık maçı da diyebilirim. Ee, neyse ki takım bir şey demedi. Haftaya bir de onlarla video gelebilir. Bugün hiçbir şekilde tanımadığım insanların maçındayım. Bana Instagram üzerinden ulaştılar. Onların maçına gidiyorum. İnşallah bu maç kolay geçer. Size güzel bir içerik çekerim. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz kanala abone olup paylaşmayı unutmayın. Hadi şimdi maça geçelim. Atatürk Anadolu Lisesi'ne doğru yürüyoruz. İnşallah Tofaş aldığımız zaman Atatürk Anadolu Lisesi'nin içine Tofaş'la gireceğiz. Videoları Tofaş'la çekeceğiz. Ya adamlar reklamı yapıyoruz beraber.
Murat herkes adamını alsın. Tamam, ben direkt benden. Bak kaçırma adamı. Evet. Bravo bravo. Devam devam. Çekil çekil, göremiyorum. Ben de. Aldın abi. Orta.
Abi tabii ki de.
Tabii canım, teşekkür ederim.
Vallahi abi. Vallahi elim.
Ben, evet, teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben şimdi
Siktir ya. Bravo. Ben de. Ah! Sağda iki kişi. Ben de. Ah! Sağda iki kişi. Sakin, çok iyi. Al abi. Bravo. Evet, Hayrettin abi.
Hayri. Kaleye baktı. Sert şut! Mükemmel gol! Atmacalar elli üç öne geçiyor, bir sıfır. Müthiş bir gol.
Değil değil. Değil değil.
Murat, gir şu toptan. Geldim.
Tut abi. Bas. Göremiyorum. Yes be.
Yes! Bu.
Hemen.
Vuruş kullanacak şimdi Atmacalar takımı. Hemen kullanıldı bu arada Kürşat. Kürşat tek topunu İlker tekrar Kürşat'a doğru. Kürşat vurdu, gol! Serbest vurucu çok hızlı kullandı o noktada Atmacalar takımı. Öne geçiyor tekrardan Kürşat'ın golü.
Bak sola bak, sola bak. Kanka en sağ bak, en sağ, en sağ. Orta kaçıyor.
Hayri İlker'e çok iyi koşu ve kale boş, gol! İlker! Gerilerden müthiş geldi. Müthiş bir pas.
Ya. Yeme yeme Murat çık üstüne. Ya Murat çıksana diyor. Abi siz niye basıyorsunuz burada ya? Berat. Abi adam üstüne kurup duruyor ya.
Kale geçeyim ya.
Gel gel koş ona.
Çok süratli Yunus peşinde. Berat çok iyi bana pas verdi Kürşat'a. Kürşat sola. Gol! Kürşat! Kürşat'ın golü dört iki.
Top oynama. Çık abi. Ben de. Gör Berat, Berat'ı gör, Berat'ı gör, gör.
İlker bir anda Hayri'de kaldı top orada, Hayri karşı karşıya kası büyük tehlike. Ulaş yetişmeye çalıştı. Hayri ceza sahası çevir çevirdi. Gol! Hayri mükemmel taşıdı. Murat'a sadece Murat. Murat Berat'la oynuyor. Berat baskı var o noktada. Kendisine boşta kaldı. Top Murat vurdu, gol! Murat altı iki yaptı skoru.
Arkaya al. Arkaya al, adam al.
Mı? Evet arkadaşlar şimdi evet arkadaşlar şimdi maç bitti. Maçı beş iki kazandık. Maçta iki tane direkten dönen şut oldu. İyi, onlar da gol olmadılar zaten, şutlar çok sertti. Büyük ihtimalle tutamazdım. Ee, maç bizi çok zorlamadı. Az pozisyonluydu. Kaleye herhalde yedi sekiz tane falan şut gelmiştir. Bu maçı da tamamladık. Başka maçlarda görüşmek üzere. Hadi görüşürüz.